Merhabalar Elvin Medya Ailesi. Ben Elvin. Bugün sizlerle e, bugün sizlerle <laughs> unuttum ne diyeceğim, evet. Bugün sizlerle G T A San Andreas'ın üçüncü bölümüyle ka- karşınızdayım. Hatırlarsınız önceki bölümde bonus kafa yaptık kafamıza dün dün dün. Evet, neyse. E, oyunumuzu kaldığımız yerden devam edelim ama şurada bir kaydetme işlemi yapayım. Çünkü her görev sonu gelip kaydetmemiz gerekiyormuş. Ben yapmamıştım ön- öncekinde, ta birinci görevden üçün, ikinci göreve, yani bu göreve kadar geldim. Evet, kaydettik. Şimdi çıkalım, görevimize başlayalım. Kaçıncı görev? Üçüncü görev. Ee, arkadaşlar hatırlarsanız bundan önceki video tam şu e, ekranda çıkan önceki butonuna basıp önceki videoya gidebilirsiniz. Önceki videomuz Minecraft. Hatırlarsanız Minecraft'ta Lucky Block çekmiştim. Şans blokları.
Fat boy, fat boy.
Gerçekten güzel like ve güzel izlenmeler falan geldi.
Hey, I ain't running that. But you get me back on the set.
Beğendim.
I told you that, bro.
Ee, sizin bu ilginiz karşısında ben de Minecraft Lucky Block ikinci bölümünü çekeceğim.
Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. Gotta go hit up the hood.
Takipte kalın.
Waiting on you back on the set.
İsterseniz başka şey de çekerim. Bu yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Johnson Brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up.
Ve elimize bir sprey verdi.
Start where the homies at first.
Üçüncü bölümdeyiz. Üçüncü görevdeyiz.
They all. We spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. I was playing. Hey, wait up.
Ah, thought you hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive?
Yeah, sure.
Bu arada arkadaşlar bir arkadaşımız yorum yapmıştı G T A San Andreas videomuza. Araba modu yükleyip kötü yapmışsın efsane oyunumu falan dedi G T A San Andreas. Ben sizin sizlerden gelen yorumlar karşısında böyle yaptım. Yani bir kişi bunu isteyip on kişi bir şey isterse ben on kişi istediğini yaparım. Bunu baştan belirteyim.
Watch for those rollers as I tag this up.
Ha tamam. Anladım. Boyayacakmışız.
You gonna get up the here anyway.
Şimdi nereye boyayacağız? Ha tamam.
My baby doesn't like waiting.
Aman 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 polis gördü, görev iptal değil mi?
I hurt you six ways.
Olmayan ne yaptım? Aa şey anladım. Tamam anladım. Polis şey görev iptal olma, tamam. Şeymiş ya. Spreyi sıktım, eğer polisler görürse kovalıyormuş, anladım. Tamam ben arkadan şöyle dolanayım. Ah. <laughs> Be, gitti mi? Bakayım.
Spreyimden çıkartayım bari. Şu an bir yıldız. Bir yıldızla fazla bir şey olmaz. Boya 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 boya. Görmeden görmeden. Çaktırma. Boyasan oğlum. Heh. İkinci çatıda mı? Yok, aşağıdaymış, pardon. Dur, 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 dur. Nerede lan bu? Kah, bu duvarın arkasında.
Raise up out of here, Emma. Raise up. What's Percy from?
Aa! Elinde tabancaları vardı lan. Koşma tuşu ne bunda? Koşma tuşunu yapmadım ben. Hala sıkıyor. Sprey sıkma derdinde bu. Ha tamam. Buldum. Geç lan arabaya. Sen tabanı sıkarım.
Come on, let's
Oo, fena döndü araba. Nereye sür diyor? It Los Santos mu? Ne, ne dedi lan, unuttum. Of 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 abi, arabayı fena bozdum ya. Çekil. Arkan, arkadan dolanayım ben. Of, fena vurdum. Çarpa çarpa gidiyorum her yere. Sağa dön. Keşke ileriden dönseydim ya. Neyse boşver.
Free.
Buradan mı döneceğiz? Yoksa evet buradanmış.
You hit this up here, I go up to another hood.
Heh, duvarda var zaten ya. Bu arada arkadaşlar sizlerin hani istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara belirtin. Ee, çünkü bir arkadaş e, istediği bir oyun vardı, yani Minecraft, yoruma belirtti, çektim. Sizin de eğer istediğiniz varsa lütfen yorumlara belirtin ki ben de sizin istediğiniz oyunu çekeyim.
What the fuck?
Oha. Küfür etti.
Get that fool!
Kaç lan? Kovalıyor değil mi? Nereye gideceğim? <laughs> Gundiler orada kaldı. Zıpla. Zıpla lan, zıpla, geliyoruz. Geliyorum. Oğlum zıplasana mal. Salak lan bu. Oğlum bu karakter tam bir mal. Zıpla. Heh. Yukarı çıkacağız. Bir daha. Ha. Nerede? Bu mu? Ha. Boya duvarı, boya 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 boya. Tamam, güzel. Şimdi araba geldi, tamam.
Car, Quick, get in.
Çabuk. Sweet'in arabasına bin git diyor. Tamam. Bindim. Görev bitti mi? Bu kadar mıydı?
Back to the hood, C J.
Aa, bu kadar mı? Şimdi ne diyor? C J'ye dön diyor. Yok. Sweet'in evine git diyor. De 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 de. Oh. O çok iyi dönüş yaptım. Aa, çarptım. Neyse boşver. Oha, <laughs> çok güzel park ettim.
A lot of bike ain't it for it.
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Hey, get yourself a beer or something.
<laughs> Sağ ol dostum falan. Ne dedi okuyamadım. Ve den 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 den. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla G T A San Andreas videosu istiyorsanız şuradan like atmayı unutmayın. Ee, şunu da kaydedeyim. Baştan başlamak istemiyorum. Git git. Aa, sprey vermiş. beş yüz mermili falan. Evet. Telefon çalıyor ama ben videoyu burada kesiyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi daha fazla G T A San Andreas videosu istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.